Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Avrupa U21 Şampiyonası A grubunda Belçika ile Hollanda karşı karşıya gelir. Son iki hazırlık maçında Japonya'yı 3-2, İsrail'i 2-0 mağlup eden Belçika Hollanda karşısında da kazanıp gruba galibiyetle başlamak istiyor. Hollanda ise son iki hazırlık maçından da beraberlikle ayrıldı, Çekya ile 1-1. Japonya ile 0-0 berabere kalan Hollanda Belçika karşısında da puan ve puanlar peşinde, zorlu bir karşılaşma olacak, İlk yarı dengeli geçer, IEX 1.86 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.